Evet, Süper Lig futbolcuları kaça satarsın oynuyoruz. Başlayalım mı?
Olur.
En-Nesyri.
En-Nesyri'yi kaça satarım? 30.
30. 30 çok. 25 verene gönder gitsin <laughs> bence. Bence 25 milyon euro. Yenisi geliyor. Hazır mısın?
Hazır.
Beşiktaş'tan bu sefer.
Hmm.
Beşiktaş'tan Rafa Silva.
Aa, Rafa. Çok beğendiğim topçu ama yaşı da var. 17.
Çok dedin. Ben 10 milyon euro fazla belki ama 10 milyon euro verene hayırlı olsun. Ya değer olarak çok iyi futbolcu ama yaşı var biraz. O yüzden ne kadar para eder orasını bilemeyeceğim.
Yaşı var.
Yine Beşiktaş'tan gidiyorum. Gedson Fernandes.
Gedson. Gedson para eder. 25 okeyim ben.
20 milyon euro, hatta 15 milyon euro diyeceğim ben. Yenisi geliyor bu sefer Galatasaray'dan. Torreira.
Aa, Torreira 10 milyon okeyim.
6 milyon euro alıyor Galatasaray. 10, 10, 15 milyon euro. Şu anda hani o şeyi bozmamak için kemiği.
15 mi? Hı hı.
Bu sefer yine Fenerbahçe'den gidiyorum. Fred.
Fred, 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 Fred. Yaşı olmasa 25-30 derdim de. 12'ye ben okeyim Fred'de.
Fred de 12. 10 milyon euro Fred'e iyidir ya. Fred 10 milyon euro gördün. Sar. Sar Fred. <laughs> Icardi. Mauro Icardi.
Icardi sakatlıktan yeni döndü ama büyük de topçu.
Evet.
10.
10.
10 milyon Icardi.
10 milyon euro. Galatasaray'da 10 aldı. Ne zarar ne kar.
Çıtır.
Son yine Davinson Sanchez.
Davinson Sanchez.
Galatasaray'dan son.
30'a ben okeyim.
Davinson 30-35 milyon euro. Vermezler ama satmak istediğim rakam da bu olur diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can. Ah.
İyi paralara geldi Fenerbahçe'ye.
Evet, şu anda gitse de bir yerde oynar aslında da. 16'ya okeyim ben. 15 diyecektim ama 16.
İrfan Can 16 çok, 12 milyon euro, 11 milyon euro, hatta 10 milyon euro İrfan Can Kahveci temiz sar.
<laughs>
Son peki Trabzon'dan gelsin. Bu da Uğurcan Çakır.
Aa, Uğurcan Çakır. Geçen hafta transfer iddiaları çıktı.
Hı hı.
20 milyon istediler de bence 20 milyon biraz çok Uğurcan için. İyi de kaleci. 8 milyon euro okeyim ben.
8 milyon euro bence İrfan Can, şey İrfan Can diyorum, Uğurcan'a az. Ben 20 milyon eurosu var.
20.
Evet, en az 20 milyon euroya bırakırdım benim takımımda olsa. <laughs>